Dün gece çekilen fotoğraflar. Ethem'in Vahit'i ilk ziyaretinden sonra. Bu ilk ziyaret dinleme kayıtlarımıza göre gündüz saatlerinde gerçekleşti. Tır garajında. Ethem teklifini yaptı. Gece Vahit iş yerinden ayrıldıktan sonra Ali Maruf'la ıssız bir yerde buluştular. Burada geçen konuşmaların detayını bilmiyoruz. Ancak görüntüler yoruma gerek bırakmayacak kadar net.
Şuraya bak ya, şuraya bak. Bak, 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 bak. İşte tarihi an. İbretlik bir fotoğraf bu arkadaşlar. İbretlik. Basacaksın bunu kitaplara, ders diye okullarda okutacaksın. Ya bu aşağılık heriflerden biri bölgedeki terörün elebaşı. Öbürü de sözüm ona vatansever ya. Resme bak ya. Vay, vay, vay.
Şu ana kadar her şey planlandığı gibi.
Ee, sıradaki hamle nedir?
Yurt dışına bir sevkiyat ayarlayıp malı elden çıkartmak.
Ali Maruf uyuşturucuyu sizce nerede saklar?
Kendine ait adreslerde olmayacağı kesin.
Muhtemelen arazide gömmüştür bir çukura.
Bunları da gömeceksiniz arkadaşlar. Bunları da gömeceksiniz o çukura. Bu iki namussuzu aynı anda. Anladınız değil mi? Sen de iki kazma sallarsın herhalde Veysel.
Sallarım efendim.
Aferin Veysel. Şu fotoğrafa bak ya. Şu fotoğrafa bak. Vay, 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 vay.
Sipariş durumu nasıl?
Suriye'ye mal var. Bir de İran.
Avrupa ülkesi lazım. Rotterdam. Hollanda'ya yakın bir yerler.
Beklemek lazım. Ha deyince olmaz.
O bölgeye mal yollayan firmalarla görüş. Fiyat kır. Gerekirse beşte bir fiyatına taşı. Anlaşılmayan bir şey?
Hayır, hayır yok.
Güzel.
Güle güle.
Keşif tamam mı?
Tamam.
Yadigar'la gideceksiniz. Araba sizde kalacak. Planı anlattın mı?
Anlattım abi.
Herkes anladı mı iyice?
Evet, anlaşıldı. Anlaşıldı, evet.
Anlaşıldı.
Dikkatli olun. Kuyumcular altınları sever. Bazıları canından çok sever. Kasada silah bulundururlar. Güvenlik kamerası?
Yok.
Hemen hepsinde alarm vardır. En yakın karakola bağlıdır. Girer girmez adamı ekarte edin ve elinizi çabuk tutun. Hazır mısın?
Hazırım komutanım.
Vahit Ağa'dan haberin var değil mi? Yalandan bir duruşma. Adamları içeride, kendi serbest. Tavşana kaç, tazıya tut. Adalet mülkün temeli. Ama mülk kimin? Ağaların. Ağalık düzenini tahammüden ayakta tutanların. Kasma kendini, rahat ol. Biz korkutan tarafız. Gideceğin yerde insanlar senden korkmaya hazır. Hadi bakalım, iş başına.
Dikkatli ol Ökkeş.
Bir sıkıntı mı var?
Becerebilecek mi?
Birazdan anlarız.
Beceremezse ölecek.
Evet, ölecek. Çünkü bu ölüm kalım meselesi.
İnsanları çok rahat ölüme yolluyorsun Beyto.
Yollarım. Yollamak zorundayım. Bu bir savaş. Herkes neyin içine girdiğini bilmek zorunda. Ökkeş de. Savaşta hedefe giden yol ölümden geçiyorsa bu benim suçum değil. Savaşları ben icat etmedim.
Sahiden inanıyor musun? Saflarımıza bir tane daha Ökkeş katmakla ya da elli tane Ökkeş. Bu savaşı kazanırız diyor musun?
Yedi yaşındaydım. Babamla cuma namazına gittim. Perşembe gecesi geldik Siverek'ten. Urfa Balıklı Göl'e indik. Ulu Cami'nin avlusu. Aylardan Temmuz. İnsanlar geceden gelip yatıyorlar avluya. Babam yatsıyı kıldı. Sonra avlunun taşlarına uzanarak yan yana uzandık. Taşlar ılık. Gökyüzüne baktık. Hiç bulut yok. Ay geceyi nasıl aydınlatıyor anlatamam. Sonra tak tak iki silah sesi. Anlamadık ne olduğunu. Kaçan iki adam. Babama döndüm. Babam bana baktı. Beyaz bir mintanı vardı. Kararmaya başladı. Dizlerinin üstüne yığılıp kaldı. Gökyüzüne çevirdi bakışlarını. Nutkum tutulmuştu. Ben de baktım. Ben bir daha o kadar yıldızı hiçbir arada görmedim.
Ağanın adamları vurmuştu babamı. Bende ayrı bir yerleri vardır. Öldürdüğüm ilk adamlardı. Savaşı kazanır mıyız bilmiyorum. Kazanamazsak kaybederiz. Ama çarpışırız. Ölürüz. Gerekirse bir daha ölürüz. Kaç kere ölmemiz icap ederse o kadar ölürüz. Anladın mı Meryem? Anladın mı? İnancını kaybettiysen eğer...
Dışarısı fazla aydınlık.
Akşam için ne düşündün Mert? Buldun mu bir yer?
Yok komutanım.
Mert.
Ama ben düşünmeye devam ediyorum komutanım.
Bulamadın değil mi bir yer? Rezil olacağım Elmas'a. O kadar da söz verdim.
Vallahi komutanım doğum gününü arazide kutlayacak olsak kolay. Her yer avucumuzun içi gibi de.
Bırak Allah aşkına Mert.
Dağda bayırda dolaşmaktan şehirde ne var ne yok.
E tamam haklısın da bu işi kim çözer bari onu bulalım. Davetlileri falan nasıl ayarlayacağız?
Buldum. Bizim havalı komiser. Zafer.
Zafer.
E adamın girip çıkmadığı mekan yok.
Ara hemen bakayım.
Alo.
Başımız dertte komiserim.
Ne oldu?
Yok yok merak etme, yok bir şey. Akşam Elmas'ın doğum günü. Şöyle bir araya gelelim diyoruz hep beraber.
<laughs> Tanıdık bir mağara sahibi var. Yabancılık çekmezsiniz.
Zafer ayıp oluyor ama. kırk yılın başında bir işimiz düştü sana.
Asıl düşen yüzbaşı. O. <laughs> O bir de evleniyor.
Bana bir şey mi söylemeye çalışıyorsun Zafer?
Aa yüzbaşım. Yok canım. Ee, yani demek istiyorum ki...
Alacağın olsun Mert.
Bu gece devriyen var mı?
Yo, niye sordun?
Olmasını ister misin?
Nasıl yani?
Sahte ihbarla şehri ayağa kaldırırım. Sabaha kadar dört dönersin.
Oo, belden aşağı vurmak ha?
Belden aşağı vurmak değil. Buna gayri nizami harp denir. Bizim uzmanlık alanımız. Hadi şimdi kımılda, akşama düzgün bir yer bul. Ağız tadıyla eğlenelim şöyle.
Tamam kardeşim ya, tamam. Kabus musunuz be?
Sağ olasın Zafer. Hadi görüşürüz akşama.
Halleder mi dersin?
Tabii halleder.
Anında müdahale eden polis ekibiyle üç kişi olduğu bildirilen militanlar arasında çıkan çatışmada iki militan ölü olarak ele geçirildi. Militanlardan birinin kuyumcuya sığınarak iş yeri sahibiyle birlikte iki müşteriyi rehin aldığı gelen haberler arasında. Bölgeyi kontrol altında tutan güvenlik güçleriyle halen kuyumcuda bulunan militan arasında görüşmeler sürüyor. Söz konusu militanın bundan kısa bir süre önce vilayet binası önünde kendini yakan lise öğrencisi Şerife Doğan'ın ağabeyi Ökkeş Doğan olduğu gelen haberler arasında. Sayın seyirciler, şimdi spor haberlerine geçiyoruz.
Adem Efendi. Adem Efendi.
Süper Lig'de geçen hafta
Oğlum.
Su. Adem Efendi lütfen.
Ankaraspor maçında penaltı kaçıran Fenerbahçeli futbolcu
Oğlum.
Su içer misin ha?
Kezman'a kulübünün ve takım kaptanı Alex'in
Al biraz su iç.
Ökkeş.
İç şunu. Adem Efendi iç şunu.
açıklamalarıyla yer Denizlispor maçında Sergen gelecek.
Şş, tamam sakin ol.
Oğlum.
Taraftarlar
Lütfen tamam sakin ol.
Ökkeş'im. Ökkeş'im.
Adem Efendi.
Ökkeş, dinle beni. Teslim ol. Etrafın sarılı. Buradan çıkamazsın. Dinle beni Ökkeş. Sana zarar vermeyeceğiz. Sen de biliyorsun bunu. İnadı bırak, teslim ol. Buradan çıkamazsın. Gel dinle beni Ökkeş.
Gel buraya lan.
Çık dışarı.
Gel. Yürü. Aç kapıyı.
Silahını bırak, teslim ol. Ökkeş. Silahını bırak, teslim ol.
Gelmeyin üstüme, yakarım. Tek tek vururum hepsini. Uzak durun buradan. Hepsini vururum. Gir içeri.
Çocuklar.
Geç şöyle. Kıpırdama.
Canı yanmayacak demiştin. Kızım sus. Söz vermiştin. Bu muydu senin sözün? Sus.
Kızım sus.
Nedir durum?
Direniyor müdürüm. Adam inatçı.
Keskin nişancılar.
Şurada ve şurada efendim.
Buyurun efendim.
Müdürüm, şu kuyumcudaki genç.
Biliyorum Sayın Valim, Ökkeş.
Ya neyi biliyorsun Allah aşkına müdürüm, neyi biliyorsun? Şu ana kadar bir vukuata karışmış mı o?
Hayır karışmamış. İçeride. Üç kişi var elimde.
Konuşmayı denediniz mi peki?
Denedik. Pek laftan anlayacağı benzemiyor.
Müdürüm bana şu telefonu versenize.
Numara şu an yok Sayın Va...
Ne demek yok ya? Bulun. Kuyumcunun telefonu var mı?
Hayır efendim.
Ya bulun kardeşim. Müdürüm geliyorum oraya şimdi.
Peki Sayın Valim. Bulun şunun numarasını.
Tamam.
Söz yüzüğü almaya gelmişti. Yarın sözleniyordu kız.
Hadi aç şunu. Aç şunu.
Kımıldamasın kimse. Evet.
İl Emniyet Müdürü Levent. Dinle beni Ökkeş. Konuşalım seninle.
Konuşacak bir şey kalmadı.
Hayır var. Hem de çok var. Önce sakin ol. Şu ana kadar hiç silah kullanmadın. Bırak böyle kalsın. Uzatma daha fazla.
Neyi uzatmayacağım ha? Neyi? Vahide kanımızı emerken neredeydi devlet? Adamları bacımın kanına ekmek doğrarken neredeydi devlet? Devlet şimdi nerede? Vahit şimdi nerede? Bacım nerede müdür? Nerede bacım? Bacım nerede?
Ökkeş, sakin ol aslanım. Önce sakin ol. Sana söz veriyorum. Kılına zarar gelmeyecek. Rehineleri bırak. Silahını da bırak. Gelip bizzat ben alacağım seni. İfadeni ben alacağım. Savcıya elimle teslim edeceğim.
Zahmet etme. Kendi ipimi kendim çekerim ben.
Bacına ne oldu senin? Kızım sus. Sus. Sus.
Efendim burası pek tekin.
Ya bırak Allah aşkına müdürüm. Gelişme var mı?
Yok.
Çıkın. Çıkın dedim. Çıkın!
Müdürüm.
Dur Zafer, dikkatli olun.
Ateş etmeyin!
Koş Zafer, dikkatli ol.
Bu tarafa.
Tamam.
Bu iyi işaret müdürüm.
Emin olamayız efendim. Elinde bir rehine daha var. Kuyumcu.
Minibüse çabuk.
Dinle beni Ökkeş. Kılına zarar gelmeyecek. Kuyumcuyu bırak. Uğraştırma bizi Ökkeş.
O bana lazım.
İyi misiniz siz? Bir şeyiniz yok değil mi? Güzel.
Çık dışarı. Pazarlık yok Ökkeş. Pazarlık yok. Sana beş dakika veriyorum. Beş dakika sonra silahını bırakıp teslim olmazsan olacaklardan sen sorumlusun. Sana beş dakika veriyorum Ökkeş. Teslim ol.
Ne bakıyorsun?
Onları bırakmakla iyi ettin.
Fikrini sormadık sana.
Olsun. Yine de iyi ettin.
Konuşma be adam.
Daha kullanmadın o silahı.
O kadar emin olma. Evet. Sanaymış.
Efendim? Ha? Belli oldu mu? Sonuç ne? <laughs> Oğlan mı?
Son bir dakika Ökkeş.
Çok sevindim Hatice. Çok sevindim Hatice. Çok sevindim.
Hala hareket yok müdürüm. Hareket yok.
Zafer, hazırlanın giriyoruz.
Baş üstüne.
Durun müdürüm durun. Bir daha deneyelim. Bir daha konuşalım ya.
Hazır olun.
Her şey denendi Sayın Valim.
Beyim! Beyim! Beyim yapmayın!
Dur Adem dur dur dur. Sakin ol. Tamam tamam bende. Tamam. Geç şöyle otur bakalım Adem. Otur şöyle. Sakin ol. Halledeceğiz. Halledeceğiz Adem. Şu Ökkeş'i arayın. Ara müdürüm şu Ökkeş'i. Ara müdürüm.
Tamam arıyorum Sayın Valim.
İlk çocuk mu?
Evet, ilk.
İşe bak. Biri sözlenir, diğerinin oğlu olacak.
Ne bekliyordun ki başka? İnsanlar iyi şeyler için gelirler bize. Mutlu olduklarında gelirler.
Git buradan. Git dedim sana. Söyle dışarıdakilere, hiç heveslenmesinler. Üzerimde bomba olduğunu söyle. Bir adım attınız mı patlatırım işte. Ne ben kalırım ne de bu bina. Git hadi git. Gitsene be adam!
Tamam tamam tamam, sakin ol.
Tamam Zafer.
Gel böyle. Gel.
Güvenli bir yere alın arkadaşı.
Alın bunu minibüse.
Adamın üstünde patlayıcı var. Yaklaşmasınlar, patlatırım dedi.
Ökkeş! Ökkeş!
Açmıyor müdürüm. Açmıyor. Açmıyor. Şu kalın kafalı oğlun telefonu açmıyor Adem.
Efendim Sayın Valim.
Sayın Valim.
Ya tamam işine bak ya müdürüm sen.
Tehlikeli Sayın Valim. Koruyun. Koruyun, çemberi oluşturun.
Geride kalın geride.
Çabuk. Etrafı sarın. Gözünüzü dört açın.
Ökkeş! Ökkeş! Ben Vali Faruk Yazıcı. Senin derdin ne Ökkeş? Söyle de bilelim. Ökkeş! Beni duyuyor musun Ökkeş? Derdin ne senin aslanım söyle. Söyle hadi. Söyle Ökkeş. Ama bana bilmediğin bir şey söyle Ökkeş. Her şeyi biliyorum. Başından beri biliyorum Ökkeş. Şerife gözlerimin önünde yandı Ökkeş. Söndüremedim. Susma orada öyle. Susma!
Ökkeş! Duyuyor musun beni? Ancak korkaklar susar Ökkeş. Bu acıyı bir tek sen mi yaşıyorsun Ökkeş? On binlerce insan Ökkeş! Askeri, sivili, dağdaki. Tek başına senin acın onlarınkinden daha mı fazla? Söylesene bir adam! Biliyor musun bu ülkede analar yıllardır evlat acısıyla güne başlıyor Ökkeş. Şu yaptığın onlara haksızlık Ökkeş. Ökkeş! Sen Şerife'ye acıdığından daha fazla kendine acıyorsun. Ölmek mi istiyorsun Ökkeş? Ölmek mi istiyorsun? Ama önce babanı öldür Ökkeş!
Zafer.
Zafer.
Ökkeş! Ökkeş! Oğlum! Seni almaya geldim oğlum! Çık dışarı! Çık! Çık! Nasıl ölmek istiyorsan beraber ölelim. Senden başka dayanağım kalmadı.
Baba! Git buradan!
Beraber ölelim oğlum. Beraber ölelim. Beraber.
Sakin olun. Kimse ateş etmesin.
Tamam müdürüm, tamam.
Oğlum! Oğlum! Çık dışarı oğlum, çık!
Hadi bakalım aslanım. Hadi geçti. Geçti aslanım, hadi. Üstünde bir şey yok değil mi Ökkeş? Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ökkeş!
Tamam tamam.
Çok şükür oğlum, çok şükür, çok şükür. Oğlum, oğlum.
Adem geçmiş olsun. Hadi bakalım hadi.
Hadi gel.
Sağ ol bey.
Geçmiş olsun.
Müdürüm bindirelim Ökkeş'i.
Gel Ökkeş.
Hadi bakalım, herkese geçmiş olsun arkadaşlar. Geçmiş olsun.
Sağ olun valim. Hepimize.
Ökkeş Doğan isimli şahıs rehineleri serbest bıraktıktan sonra güvenlik güçlerine teslim oldu. Olayla ilgili bir açıklama yapan Emniyet Müdürlüğü Basın Bürosu, Ökkeş Doğan'ın sorguya alındığını ifade etti.